Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle harika bir kurabiye tarifi paylaştım. Çok pratik, yapılışı çok pratik ve çok az bir malzemeyle hazırlayabileceğiniz, inanın çok lezzetli bir kurabiyelerimiz oldu. Yani şöyle de söyleyebilirim, pişme süresi sadece 10-12 dakika. Hazırlama süresi ise 10 dakikayı bile bulmuyor. Bu kadar kısa bir sürede bu kadar lezzetli bir kurabiye hazırlayabilirsiniz. Yani inanın çay suyunuzu koyun, çayınız kaynayana kadar, demlenene kadar kurabiyelerimiz hazır. Ayrıca sevgili arkadaşlarım, kurabiyelerimizin ismi saten kurabiye. Kurabiyelerimizi bu kadar övdükten sonra dilerseniz gelin bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisinde 150 gram tereyağı. Tereyağını daha öncesinden erittim. Şöyle birazcık soğuttum. Kesinlikle kaynar olmasın. Üzerine bir adet yumurtayı ilave ediyorum. Bir su bardağı pudra şekeri. Bu tarifimizde şeker kullanmıyoruz. Pudra şekeri kullanıyoruz. 3 yemek kaşığı kakao kullandım. Ama biraz açık tonda olsun derseniz bunu 2,5 yemek kaşığı olarak da kullanabilirsiniz. İlk önce malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edeceğim. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Unun bir miktarını ilave ettikten sonra yine üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ilave ettikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Bu tarifimde toplamda 2 su bardağı un kullandım sevgili arkadaşlarım. Ayrıca kullanmış olduğum su bardağı ölçüm her mutfakta bulunan 200 milimlik su bardağı ölçüsü. Şöyle ilk önce böyle karıştırıyorum. Bu şekilde çok daha işimiz pratik oluyor. Daha sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Kakao biraz eli zor bırakır sevgili arkadaşlarım. Kesinlikle tekrar tekrar un ilave edip hamurunuzu katılaştırmayın. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Evet, şöyle kıvam alana kadar yoğurdum. Yoğurduktan sonra şöyle bir elinize alın. Eğer şekil alıyorsa, bakın şöyle yuvarladığınız zaman şekil alıyorsa tamamdır. Kurabiyelerimizin hamuru hazır demektir. Evet, şöyle bakın. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir çatlama yok. Ben ellerimi yıkayacağım. Tekrardan şekil vermeye geçeceğim. Kurabiyelerimi aşağı yukarı ceviz büyüklüğünde hazırladım ama dilerseniz tabii ki daha küçük veya daha büyük kurabiyeler de hazırlayabilirsiniz.
Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Kısacık bir yorum, küçük bir emoji, hatta küçücük bir nokta da bıraksanız gerçekten çok değer veriyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Ayrıca sevgili arkadaşlarım, tariflerimi mümkün olduğu kadar ayrıntılı bir şekilde, anlaşılır bir şekilde anlatmaya, paylaşmaya çalışıyorum ama hani olur ya unuttuğum, atladığım bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Mutlaka gördüğüm anda dönüş yaparım. Ve tariflerimin yapılışını ve malzemeleri ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, şöyle ben aşağı yukarı 1,5 yemek kaşığı kadar ekmek üstü çikolatayı, bu sarelle olabilir, Nutella olabilir, neyi seviyorsanız veya bir bitter çikolata veya sütlü çikolata da olabilir. Benmari usulü erittim. Şöyle yani kaynar suyun üzerine çikolatalarımı 1,5 yemek kaşığı kadar ben ekmek üstü çikolata kullandım. 1,5 yemek kaşığı kadar çikolatamı bir kasenin içerisine aldım ve kaynayan, bakın şu anda ocağın üzerinde değil, kaynayan suyun üzerine yerleştirdim. Suyun buharından böyle kendini bırakıyor. Tabi ara ara karıştıralım. Aşağı yukarı böyle 1 dakika 2 dakika gibi bir kısa bir sürede çikolatalarımız zaten kendini bırakıyor, eriyor. Ve hazırlamış olduğum kurabiyeyi böyle tek tarafını üzerine batırıyorum. Şöyle kenarının fazla gelen yerini mutlaka kasenin kenarına sürelim. Böylece görüntüsü daha güzel olacak. Ve kasenin içerisinden o kaşığı özellikle çıkarmadım ki ara ara karıştırmam gerekiyor. Gerçekten görmüş olduğunuz gibi yapılışı çok pratik ve inanın çok lezzetli. Yani ben lezzetini anlatamam tabii ki ama kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum bu tarifi ve denerseniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Aslında bu tarifimizde en çok dikkat etmeniz gereken şey kurabiyelerin pişme süresidir. Fırınımızı sadece 2-3 dakika kadar öncesinden ısıtalım. Yani öncesinden çok fazla ısıtmanıza gerek yok. Çok fazla ısıtırsanız eğer kurabiyeleri fırına sürersiniz, çok hızlı bir şekilde pişer. Böylece içini çekmemiş olur. Yani yüzeyi pişmiş olur. Şöyle 2-3 dakika öncesinden fırınımızı ısıtalım. Ve ben 170 derecelik fırında sadece 12 dakika pişirdim. Yani fırından fırına değişebilir. Bu tabii ki 10 dakikada olabilir, 13 dakikada olabilir. Ama kesinlikle bu tarif 15 dakika, 20 dakika pişmez. Yani çok sertleşir. Fırından çıkardığınız zaman yumuşak olacaktır. Bu sizi korkutmasın. Kesinlikle tekrardan fırına sürmeyin. Soğudukça kıvamını bulacaktır.
Evet, görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerim hazır. Ben önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırında, yani bu 165 de olabilir sevgili arkadaşlarım. 170 derecelik fırında ben tam 12 dakika pişirdim. Ve tamamen soğumadan kesinlikle dokunmayın. Yani bir servis tabağının içerisine almayın. Evet, şöyle kurabiyelerimiz tamamen soğuduktan sonra ben şöyle bir servis tabağının içerisine alacağım ve kıvamını daha yakından sizinle paylaşacağım. Bakın üzerinde herhangi bir yapışma yok. Tamamen soğuduğu için yani kurabiyelerimiz tam kıvamında. Bakar mısınız görüntünün güzelliğine? İsterseniz soğuk içeceklerinizin yanında, isterseniz çayınızın, kahvenizin yanında bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İçerisi inanın çok lezzetli sevgili arkadaşlarım. Böyle içerisi biraz keki anımsatan bir lezzet. Dediğim gibi gerçekten çok az bir malzemeyle çok pratik bir şekilde hazırlamış olduk tarifimizi. Ne dersiniz? Ben gerçekten çok beğendim bu tarifi. Hazırlaması ayrı bir güzel. Malzemelerin az olması bizim için ayrı bir güzel. Ve en önemlisi lezzeti. Kesinlikle denenmeye değer bir tarif. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Tarifimi, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Birbirinden lezzetli, pratik yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.